Kader bağlıyor. Beraber arkadaşlar. Huzurum kalmadı.
Evet evet.
Fani dünyada yapıştı canıma bir kara sevda. Bu hasretlik bizi çürütecek mi? Bir gün ağlatmaya güldürecek mi? Gurbet eller bana bir mesken oldu. Gelemem bir tanem, felek koymuyor. Beraber çevik. Huzurum kalmadı. Fani dünyada yapıştı canıma bir huzurum kalmadı. Fani dünyada. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Sen orada, ben burada, bir şey gelmez elimizden. Sen orada, Ferdi babanız burada. Ben de özledim, ben de, ben de özledim, ben de. Resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim. Derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de. Resmin var şu an elimde, sana koşmak isterim. Derman yok dizlerimde. Evet, evet, bu şarkımda çevik kuvvetleri geliyor. Her gecenin sabahında başım yine döner döner, getirmiyor seni bana, kısa kalıyor geceler, geceler. Bir ben miyim?
Ne oldu, ne oldu?
Vallahi dokunaklı söyledi ya.